Hayır. Kanun da benim. Tamam, kanun da benim.
Burada kimse duymuyor seni. Bizden başka kimse yok.
Mehdi. Şu kapıyı zorlayalım.
İrfan. Tamam İrfan. Sen şu an bizden başka basın giremez buraya. Şöyle giremez. Gelsene bak sen böyle yapmakla bizim.
Bakmayın, basın buraya gelin. Basın.
Gelir mi ya oraya iki tane ateş.
Havaya sıkıyor, bize sıkmıyor oğlum.
Vallahi bana da geldi ha.
Nerede geldi?
Vallahi bana da parça geldi.
Bülent. Şuraya bak. Gel gel. Gel. Belgele.
Abi bak yaklaşın bak. Şunu çekiyor musun abi şunu? Bak bu benim Horasan'daki dedem. Beni İran Horasan'dan gelecek diye söylemişler alimler, okuyun. Ben gerçek Mehdi'yim, gerçek Mehdi. Benim ninem Osmanlı-Rus Savaşı'nda Erzurum'dan Artvin'e gitmiş, ben orada doğmuşum bak. 3 sefer yuvası yıkılmış, beddua etmemiş. İsyan etmemiş, demiş ki Allah'ım öyle bir yiğit ver ki şu zalimlerin hakkından gelsin.